Kemal Kılıçdaroğlu'nun çağrısına çok teşekkür ediyorum.
Türkiye Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Nuh Albayrak stüdyomuzda, hoş geldiniz.
Teşekkürler efendim, sağ olun.
Seçimler yaklaştıkça, Mart ayı yaklaştıkça siyasette kızışıyor.
Hareketleniyor.
Hemen taze haber olduğu için onunla başlayalım. Mustafa Sarıgül'ün ne yapacağı bir türlü anlaşılamadı. Yani Kılıçdaroğlu'nun bir çağrısı var, en üst düzeyde yerini bulacaktır cevabı var ama bu cevap pek bir şey anlatmıyor bana. Size ne anlattı bu cevap?
Aslında ben biraz daha demek ki size göre biraz daha şüpheciyim herhalde. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun çağrısında da biraz netlik olmadığını düşünüyorum. Çünkü birazcık geriye gidersek bu süreç çok geç işledi. Yani çağrı çok geç geldi. Yakın zamana kadar buyursun gelsin işte parti burada gibi çok da pratik anlamı olmayan ifadeler kullanıldı.
Yani bizatihi çağrının geç yapılmış olmasının da bir anlamı var.
Sanıyorum var. Bu süreç zor yürüyor. Çok da normal aslında zor yürümesi. Çünkü Sayın Sarıgül işte klasik anlamda bildiğimiz bir parti üyesi namzedi değil. Girdikten sonra da parti içinde bir takım dengeleri zorlayacağı anlaşılıyor ki bu çok da bunun için düşünmeye gerek yok. Çok net ifade ediyor bunu zaten.
Evet, evet,
Dolayısıyla sanıyorum her iki tarafta bir tabiri caizse bir satranç oyuncusu gibi işliyorlar bu konuyu veya bu süreci böyle işletiyorlar. Çünkü Sayın Kılıçdaroğlu bundan sonrasını, daha doğrusu Sarıgül'ün partiye girmesinden sonrasını düşünerek biz bu riske girmeyelim, hiç başımızı sıkıntıya sokmayalım gibi bir tavır izleyemiyor. Çünkü o zaman çok yoğun bir kamuoyu baskısıyla karşı karşıya kalacağını düşünüyor. Ama Sarıgül'ün girmesinden sonra da partide zaten biraz iç yönetimin zor olduğunu da düşünürsek bundan sonra daha da zorlaşacağını düşünüyoruz. Hele bir öbür tarafta zaman zaman rahatsızlığını çok sık ve çok net dile getiren bir Deniz Baykal tarafı var.
evet.
O bakımdan ben sanıyorum bu süreç işte daha sonrası düşünüldüğü için daha çok zor işliyor. Ama görünen o ki sizin dediğiniz gibi Sayın Sarıgül'ün ifadelerinden önümüzdeki günlerde ne olacağını çok net anlayamasak da bir kere Sarıgül partiye üye olacak. O teknik süreç işleyecek bir kere.
Bunu anlıyoruz.
Ondan sonrasını bilemiyorum. Çünkü Sayın Kılıçdaroğlu aslında bana göre çok net bir tavır ortaya koydu bu konuda. Kim daha çok oy getirecekse onu aday yaparız dedi. Bunun arkasında duracaksa eğer büyük ihtimalle Sarıgül aday olacak. CHP'den İstanbul aday olacak gibi görünüyor.
Diğer taraftan da bir Gürsel Tekin durumu var, olayı var.
Elbette. Onun için zaten kim çok oy alacaksa diyor.
Yani iki ağır top ortada.
Tabii.
Şimdi tabii bu tercih genel başkanın olacaktır ama böylesine iki güçlü adayın birden ortaya çıkmış olması CHP'nin içerisinde parçalanmalara, bölünmelere, rahatsızlıklara yol açmaz mı sizce?
Hatta çok belki uzak gibi görünse bile bence şöyle bir ihtimal bile var. Az önce çok kolay bahsettiğimiz sonuçta işte Sarıgül CHP'ye üye olacak, bu prosedür tamamlanacak ve aday olacak süreci çok kolay işlemeyebilir. Tamamen iç tüzük, tamamen prosedür, tamamen kural öne çıkarılarak Sarıgül'ün şeyi zorlaştırılabilir de. Ben böyle bir ihtimalle bekliyorum. Çünkü sonuçta kim olursa olsun, namzet olan kişi kim olur, Sarıgül veya bir başkası, parti içi işte kurallar işletilecektir, işletilmek zorundadır. O parti yönetiminin tutumuna göre sert olabilir, yumuşak olabilir o kurallar. O noktada ben bir şey bekliyorum. Çünkü Sarıgül'ün de efendim çok özür dilerim ben hata yaptım zamanında kusuruma bakmayın anlamına gelecek bir tavır içine gireceğini düşünmüyorum bu süreçte.
Evet.
Yani merakla beklemediğimiz bir süreç.
Evet, heyecanla bekleniyor kuşkusuz. Tabii hatırlarsak Deniz Baykal genel başkanlıktan ayrıldıktan sonra parti meseleleriyle ilgili olarak ve diğer başka meselelerle de ilgili olarak neredeyse hiç konuşmadı.
Doğru.
Diğer taraftan Deniz Baykal'ın Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bir ağırlığı ve geniş bir taraftar kitlesinin bulunduğunu da biliyoruz. Ama bildiğimiz bir şey daha var. Hatırlayacak mısınız o olaylı kongreyi? Deniz Baykal'ın Mustafa Sarıgül'e evet seni benim buradan ağababaların, senin ağababaların gönderemedi, sen mi göndereceksin deyip hatta sonra bazı yumruklaşmaların filan olduğu olay.
Daha önce genel başkanlık döneminde.
Şimdi böyle bir olay yaşandıktan sonra Deniz Baykal ve ekibi partinin içerisinde Sarıgül'ün adaylığına nasıl bakar, bir tepki koyar mı sizce?
Zaten şu tepkilerin o süreç gelmeden koydular zaten. İşte onun için az önce onu kastetmiştim ben. Adaylıktan sonra, pardon, CHP üyeliğinden sonraki dönem aslında şu anda düşünülen veya tartışılan dönem o dönem. O zaman çok büyük sıkıntı çıkacak. Zaten partide hoş bir başka bir açıdan baktığımız zaman parti içi demokrasi olarak bunu isimlendirebiliriz. Çok seslilik veya liderin sevk ve idaresinin idarede zaman zaman aciz kaldığı gibi görüntü sık sık sergileniyor ki Sayın Kılıçdaroğlu bunu parti içi demokrasiyle izah ediyor. Bir yere kadar anlaşılabilir ama asıl zaten kırılmaların ve travmaların artabileceği bir dönem, mahalli idareler öncesi, mahalli seçimler öncesi dönem, partilerde işte adaylık süreçleri. Bunun üzerine bir de böyle çok yüksek seviyede kriz potansiyeli olan bir konu var Sayın Sarıgül.
Dolayısıyla ben dediğim gibi tekrar bu galiba CHP'den aday olacak ifadesini bir şeyle muhalefet şerhiyle veya bir tereddütle kaydıyla beraber söylemek istiyorum.
Gibi geliyor.
Önümüzdeki dönem biraz karmaşık bir dönem gibi geliyor.
AK Parti'nin İstanbul'da şansını nasıl görüyorsunuz?
Genel anlamda şeye bağlanıyor, Sarıgül'ün adaylık durumuna bağlanıyor ama ben her halükarda AK Parti'nin gene oy oranı değişebilir. Sarıgül'ün aday olmasına veya olmamasına göre değişebilir ama gene AK Parti'nin belki az bir farkla, belki yüksek bir fark, daha yüksek bir farkla gene bu dönemde İstanbul'u alacağını düşünüyorum.
Peki bir siyasi parti daha katıldı hayatımıza. HDP.
Hı hı.
HDP'yi sizce İmralı mı kurdurdu?
Evet, bu önemli değil ama İmralı'nın kurdurduğu ortada. Niye? İşte Sayın Demirtaş bir hafif muhalefet gösterdi, biraz zorlanma oldu o süreçte falan. Bu çok önemli değil bence. Fakat ben akşam sosyal medyada da paylaştım. Kongrede işte sloganlar, posterler, Öcalan'ın posterleri ve Öcalan'la ilgili yoğun sloganlar atıldı. Bu da bir yere kadar çok anormal karşılanmayabilir ama bu değişikliğin bir sebebi var, bir amacı var. O da ki ben çözüm sürecinden başladığından beri veya ne zaman bir terör veya çözüm konusu konuşulsa hep BDP ile ilgili bir eleştirim var, hiç değişmeyen. BDP Türkiye Partisi olmayı başaramadı diye çok eleştirmişimdir. Her partinin bir önceliği olur. BDP'nin de gene Doğu ve Güneydoğu bölgesi, Kürt meselesi önceliği olabilir. Bu çok doğal. Ama bunun ötesinde genel anlamda bir Türkiye'nin genelini hedefleyen bir politika üretmeliydi. Bunu üretemedi BDP. Dolayısıyla bence böyle bir değişiklik son derece yerinde bir değişiklik. Ama burada önemli olan şey şu, akşam o bahsettiğim, paylaştığım dediğim şeyde endişelerim de bu zaten. Kongreye bakarsak eğer sanki sadece işte BDP yerine HDP isminin değişikliğinin dışında bir şey değişmeyeceğe benziyor. Ben gerçekten bu partinin ismi ne olduğu önemli değil. Anlayış olarak Türkiye'nin genelini hedeflemesini çok önemsiyorum bundan sonraki dönemde. Hem çözüm süreci açısından hem de çözüm sürecinden sonraki dönem açısından çok önemsiyorum. Var AK Parti'nin biraz oy oranı düşsün bölgede ama BDP'nin Türkiye'nin tamamını hedeflemesi çok önemli.
Evet. Yani BDP,
Veya yeni ismiyle HDP'nin. Neyse. Evet.
HDP Daha farklı, daha günün şartlarına uygun, daha çağdaş, daha çözüm sürecinin sürdürülmesine ve bir an evvel gelişmelerin sağlanmasına yönelik bir anlayış içerisinde giderek BDP'nin yerini mi alacak ya da BDP bir evrim geçirip HDP mi olacak?
Bence işte HDP şu anda çok önemli bir test geçiriyor. Samimiyet testi geçiriyor bence. Eğer bugüne kadar gerek bireysel anlamda parti yetkililerinin, parti üyelerinin, milletvekillerinin gerekse diğer işte toplum önderlerinin bizim bir ayrılma derdimiz yok. Bizim Türk milletine de bir derdimiz yok.
Evet.
Sadece biz şu haklar verilsin bunu istiyoruz söylemleri gerçekten söylemlerinde samimi iseler bu aşamada HDP'nin bu bahsettiğim anlamda bir tabiri caizse tırnak içinde bir normalleşmeye yönelmesi gerekiyor yeni yöneticilerle. Ancak o zaman gerçekten ki bu süreç ilerliyor malumunuz, bu hak verme meselesi ilerliyor. Buna bir imkan vererek daha fazla adım atılmasına imkan vererek normalleşmeleri gerekiyor. O bakımdan bundan sonraki çizgisi bence çok çok önemli bu partinin.
Peki eş genel başkanlar seçildi. Birisi Aysel Tuğluk, diğeri de Ertuğrul Kürkçü.
Ertuğrul Kürkçü.
Bu arada bir kalp rahatsızlığı da geçirmiş.
İyi olduğu söyleniyor.
Kendisine de geçmiş olsun dileklerimizi buradan iletmiş olalım.
Evet, biz de biliyoruz.
Bu iki ismin, bu iki siyasetçinin eş genel başkan seçilmiş olmalarının bir ifadesi var mı? Bir anlatımı, bir anlamı var mı? Özel bir anlamı?
Ben olumlu bir sinyal almıyorum. Az önce konuştuğumuz, değerlendirdiğimiz açıdan baktığımız zaman, yani bundan sonra ne kadar BDP'ye benzeyecek veya benzemeyecek noktasına baktığımız zaman veya biraz böyle birleştirici Türkiye genelinde bir tavır açısından değerlendirdiğimiz zaman olumlu sinyal almıyorum yeni isimlerden.
Oysa bu camianın içerisinde, BDP içerisinde çok daha ılımlı yaklaşabilen insanlar vardı.
Diyebileceğimiz, ılımlı diyebileceğimiz veya bütün kesim, Türkiye'nin bütün kesimlerinden mesajı alınabilecek olan isimler olduğunu düşünüyorum.
Evet. Pekala. Geçelim iktidar partisine. Temayül yoklamaları başladı. Zaten bu bir gelenek halini almıştı AK Parti'de.
Hı hı.
5 ay kala normal <clears throat> yerleşmiş sistemi içerisinde AK Parti seçimlere evet süreci başlatmış oldu.
Süreci başlatmış oldu.
Bu arada tabii bir de çok önemli nokta, bunu defalarca zaman zaman vurguluyoruz yeri geldikçe, bütçe disiplininden asla uzaklaşılmadan, bir seçim ekonomisi uygulanmadan gidilecek olan bir yerel seçimler bu. Türkiye geneli ve bundan önceki Yerel seçimlerle kıyasladığınızda nasıl bir farklılık, bir sıçrama ya da oy oranlarında bir değişiklik tahmin ediyor musunuz?
AK Parti için konuşuyoruz.
Evet.
Ben bu yerel seçimlerin daha öncekilere göre daha işte ulusal bir çizgi, ulusal bir tabiri caizse tırnak içerisinde endişe ile sürdürülmeye çalışacağını düşünüyorum. AK Parti karşıtları, AK Parti muhalifleri tarafından. Dolayısıyla ne kadar seçmeni işte genel anlamda o tırnak içerisinde endişeler noktasında inandırabilirlerse o kadar AK Parti'nin oyunu düşürmeye çalışacağını düşünüyorum ki zaten bir sonraki işte daha sonra devreye girecek gerek Cumhurbaşkanlığı seçimi ve özellikle de genel seçim konusunda bu seçimlerdeki oy oranların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hani geleneksel olarak hep konuştuğumuz bir şey var yerel seçimlerde. Seçmen yerel seçimde şeye bakar, hizmet verilecek hizmete bakar diye. Bu seçimlerde bunun biraz zorlanmaya çalışılacağını düşünüyorum. Çünkü sadece hizmetler açısından bakılacak olursa eğer o zaman İzmir'i CHP'nin tekrar almasını veya Diyarbakır'ı veya Van'ı ki hep gündemde işte Sayın Başbakan orada olduğu için BDP'nin veya HDP'nin neyse veya onlara oraya bağlı, organik bağ olan bağımsızlar almasını izah edemeyiz yoksa.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla ben gene o gezi süreciyle başlayan genel endişeler noktasında yoğunlaşılarak propagandalarda veya diğer söylemlerde seçmenin yerel seçimden ziyade genel anlamda düşünmeye sevk edileceğini düşünüyorum. Bu başarılabilirse eğer oy oranı düşebilir AK Parti'nin bir miktar.
Peki ama netice itibariyle Mart ayındaki yerel seçimler onu takip edecek olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerini ve genel seçimleri de büyük ölçüde şekillendirecek.
Ve genel seçimler.
Şu açıdan siyasi aktörlerin alacağı tavırlar ve izleyecekleri stratejik hamleler açısından kuşkusuz.
Elbette.
Size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diyorum. Kolay gelsin.
Türkiye Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Nuh Albayrak stüdyomuzda konuğumuzdu. Asya ile Avrupa kıtaları arasında denizin altından kesintisiz